Abi. Yani insanlarla münasebet kesmek, küslük geliştirmek, kavga etmek kolay.
Evet hocam.
Biz önemli olan insanlarla münasebetimizi, muhataplığımızı bitirmeyelim.
Evet hocam.
Yani çünkü bu halk yine düzelecek, Allah inşallah hidayet verecek, iman nasip edecek de sayımız çoğalacak.
Evet hocam.
Bak Mekke döneminden bahsettin az önce.
Evet hocam.
Müşriklerin içinde Muhammed Aleyhisselam önce tek başınaydı. Sonra 1, 2, 3, 5 derken iman etti.
Evet.
Çoğunluk olan kafirler azınlığa, Müslüman olanlar çoğunluğa dönüştü. Kum saati gibi düşün.
Evet hocam.
Değil mi?
Evet hocam, haklısınız.
Muhammed Aleyhisselam sahabeyi başka yerden alıp gelmedi. Daha önce kendisinde hatta saf tutan, kendisinde savaşan, sonra sahabe olanlar bile var.
Hocam damlaya damlaya da göl olur diye bir şey var yani.
Tıpkı kum saati gibidir.
Evet. Evet hocam, damlaya damlaya göl olur diye de bir örnek verebiliriz ona.
Anlatabildim mi? Heh, biz görevimizin misyonunu, görevimizin gereğini yerine getirelim. Biz sürecin sorumluluğuna sahip olalım. Sonuç zaten sağlam olur. Biz süreçten sorumluyuz. Anladın mı kardeşlerim?
Evet.
Böyle. Yapacak bir şey yok fazla abi ya.